Şu anda geldi. Ben de diyorum ki bu ne oynanmayan maç niye?
Hayır. Gol geldi güzel.
Oo. Şeyleri, forma numaralarına bak. Olmaz. Bak sağa çıktı dedi. Evet.
Şu anda yok.
Oo, ne gitti? Penaltı. Verdi. Doğru karar. Şey koymuş bak. İçecekleri alsana aşağı. Gol. Ligin ilk golü. Ligin ilk golü.
Kaç
Kaç attı abi? Çıkarttı erkekler yaptı. Olabilir. Oldu. Yaptı.
Maçta fazla gol atan takım kazanır.
Şey.
Yalnız İstanbul Teknik çok etkili geliyor.
Çok iyi pas.
Yedi çok hızlı ha. Bir de harbiden hızlı bak. Aa.
Aa.
İyi kesti. Üç numara hem gol attı hem de gol pozisyonuna geldi. Bravo.
Bak kırk sekiz görüyor musun? Çok sakin. Bravo.
Harbiden iyi ha.
İyi topçu. İstanbul Teknik iyi çıkıyor.
Numara çok iyi.
Gol. Gol.
Bravo. Golün sahibi numarasını ben göremiyorum.
on.
on numara. Kaptan mı?
Bardak.
Yok, teşekkür ederim. Bir kalayım. Aha gol.
Aha.
Geldi. On Gidiyor.
Canberk.
Canberk abi.
Canberk.
Güzel.
Siz bunlara mesela sizin başka, başka formanız var mı?
Bravo.
Niye yok?
İyi getirdi. Aa. Serbay uçuyor ya. Penaltı. Hoca vermedi.
Değil değil doğru.
Ama yedi numara tam bir Serdar Azmi.
Bir de harbi hızlı ha.
Yapmazsın be.
Oo. Kale var ya acayip çıkar ya.
Bana vermez.
Hayır oğlum gidin ben. Şut! Tık!
Bak sen söyle şunu.
Kaç kişi izliyor bu yayını?
Çok iyi. Çok iyi.
Evet, bravo.
Diyoruz. Kaliteli bir akşam.
Evet.
Sağ çizgilerine basıyorlar. Çok
Spartak'tan baskı göremiyorum ama rahat futbol oynuyorlar.
Güzel bir Hello.
Orta. Canberk.
Harbiden güzel.
Bravo, güzel
Bravo.
Güzel organizasyondu.
Kanka Ya ben
Sekizin ciğer rahatsızlığı varmış.
Ben küçük gol.
Oo, inanılmaz orta.
Bravo ya.
İnanılmaz. Bakalım gidecek mi?
Bunu bir bu atıyor, bir de Filip Lahm atıyor zaten.
Edin Visca arkadan gelen var. Visca sağına çekti.
Baki Merci.
Gidemedi. Soluna çekti.
Ne yapıyor öyle o?
Gerçek bir Fabian Ernst.
Sık artık.
Sola siyah patlat. İş gol. İş gol.
Ha.
Teknik pas yapmayacaksın abi.
Şut artık. Olmaz öyle. Ondan olmaz.
Sen
Oo, çok iyi orta be.
Bravo. Cidden çok iyi.
Evet.
Hop. otuz
İyi bir pas.
Yani ben
altı da iyi olduğunu gösterdi.
Offside yok. Canberk gidiyor. Canberk karşı karşıya.
Gol. Uzak köşe.
Canberk vurdu.
çok dışarı çektim.
Savunma.
Bak bir çekeceksin içeri.
Devam. Ata devam. Of.
Çok inanılmaz iyi bir çalım. Canberk topu sürükledi.
Gol.
İyi bir pas.
Aa.
Çıkart. Ah be.
Yapma be.
Be.
Doğru doğru.
Çok güzel düşünce be.
on bir numara Emirhan.
Bu iyi değil.
Bakayım mı?
Abi iyi bir pas.
Ertuğrul abinin pasa bak ya.
Çok iyi pas.
Çok iyi bir pas gerçekten.
Kim attı onu?
Geç kontrol.
İyi kontrol.
Üçü var.
Şimdi iyi bir orta gol getirir.
Üç değiller herhalde. Allah. Arka direk bak.
Ne bak iyidir.
Arkada gidenler var.
Oo! O
Gol.
Söylemedi iyidir.
gol.
Kaleye doğru.
O bravo kale.
Kaleci bravo.
Aa.
John Oblak.
Doğru. Doğru, doğru hocam.
Sinan Engin'in şu tarafını dinleyen var mı acaba?
Hangisi? Oo, kaleci açıldı. Canberk.
Yürü!
Canberk kaleciyi geçti.
Yürü!
İki kişi geldi. Canberk yıkıldı. Son anda yıkıldı.
Canberk yıkıldı.
Aa. Samsun'da araba yapar harcarız.
Samsun mu? Ya Samsun çok güzel ya.
Penaltı mı hocam?
Güzel güzel.
Bayram kullanımı yok galiba.
Samsun'da çok iyi para edersin yani.
Hocam sanki penaltı var gibi.
Samsun'a gitmek.
Evet, te tehlikeli bir atak. Canberk üçe bir, dörde bir geliyorlar.
Kanka çocuk ne yapıyor?
Ertuğrul getirdi. Ertuğrul ortada boşluk var. İyi bir pas.
Aa çok hızlı lan.
Kaleci aldı.
Aa.
Kaleci
Kimi seçtiniz?
yedi numara.
yedi numara.
kırk sekiz.
Neymar.
Kim kırk sekiz diyor?
yedi numara skora katkı yaptığı için
Yok ya, Trabzon.
ve hakemin son düdüğüyle.
Ben
Çağırsana yedi numarayı.
Çağıracağım ben şimdi onu aşağı gidiyorum.
Abi iyi akşamlar. iki sıfır İstanbul Teknik kazandı. Ee, güzel bir mücadele ettiniz. Çok da pozisyona da girdiniz. Sen de güzel bir asist yaptın. Çok güzel pozisyonlara da girdin. Ne düşünüyorsun abi?
Ee, öncelikle karşı takımı tebrik ediyorum. Onlar da iyi performans sergilediler. <clears throat> Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onlar da e, iyi performans sergilediler. Böyle devam edersek sene sonu şampiyonluğu e, göğüsleriz diye düşünüyorum. Genç bir takımız, ben hariç. <laughs> Böyle devam edersek e, daha da güzel sonuçlar alacağız.
Evet abi, hepinizi tebrik ederim. Ayaklarınıza sağlık. İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.